Hayvancılığa yönelik tarım yapılmaya başlanmış. Siz de hayvancılık yapıyorsunuz. Biraz bize buradaki hayvancılığın durumunu özetler misiniz bugünkü e, geldiğimiz noktada?
Hayvancılık yapıyoruz. Ee, köyde tarımda çalışacak genç kalmadı. Bizden aşağısı yok tarımda çalışan. Biz de bu hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ama biz nereye kadar uğraşırız? Hayvancılık gördüğünüz gibi inek bende az, yani üç beş inek var. Ben esasında besi hayvanı bakıyorum.
Daha çok kurbanlık.
Evet, kurbanlık olur, kasaplık olur. Kurbana pek uğraşmam kurbanlığına. Direkt kasaba veririz. Besicilik yapıyoruz. Yani bunları da oğlan e, sütlerine oğlan pazarladığı için e, süt ineğini onun için yapıyoruz. Yani bizim zamanımız e, besi hayvancılığından geçiyor.
Peki nasıl? Şimdi hani son yıllarda e, özellikle son bu sene geçtiğimiz e, iki bin on yılı e, hayvancılık konusunda aslında e, oldukça iyi sinyaller veren bir yıl oldu.
Bu sene oldu.
Bunun size yansıması nasıl? E, memnun musunuz bu durumdan?
Şimdi bize yansıması hayvancılığın bu e, ithal et gelene kadar çok iyiydi. İthal gelmeye başlayınca bizim piyasayı bozdu. Şimdi şu durumda on dört liraya falan kesiyorlar ama biz alınış fiyatları hayvanların çok yüksek. Yüksek aldığımızdan dolayı biz hayvanlardan şimdi şu durumda zarar ediyoruz. Böyle düşük zamanda alınsaydı hayvanlar e, zarar etmezdi. Ama e, yüksek bedelle, çok yüksek bedelle aldık.
Yüksek bedelli almışsınız.
otuz milyon, kırk milyon aldık kilosunu biz. İçerideki benim görmüş olduğunuz hayvanları. Buradan dolayı şimdi on dört liraya düşünce bir zarar ediyor hayvanlar.
Peki ne yapıyorsun? Nasıl bir yöntem izliyorsun? Bekliyor musun onları yoksa kesiyor musun şimdi?
Bekliyoruz. Yok, hiç kestiğimiz yok. Bekleyeceğiz. Daha durum nereye kadar çıkarsa, piyasalar düzelene kadar bekleyeceğiz.
Köyde ne kadar kişi vardır e, hayvancılıkla uğraşan aşağı yukarı?
Aşağı yukarı yine elli kişi vardır.
elli hane, küçük baş, büyük baş, karışık mı?
Büyük, küçük olursa fazla küçük. Küçük ya, ya küçük köyün aşağı yukarı yüzde altmışında vardır.
Büyük başta elli kişi.
Büyük hayvan yani elli kişi anca vardır.
Daha çok içeride besliyorsunuz bunları.
Büyük hayvan içeride. Devamlı içeride yani hiç dışarıya çıkmaz. Ama çıkaran arkadaşlar yazın var. Yazın Hıdrellez'den Kasım'a kadar çıkarırlar. Biz çıkarım, ben çıkarmıyorum hiç. Hep içeride.
Peki şimdi içeride bakıyorsun o zaman e, hani buna yönelik yapmış olduğunuz e, ekim var mı?
Buğdayımız var, yulaf için var, ot biçiyoruz. E, yazın e, misir ekiyoruz biçmek için.
Slash yap.
E, sılacı yap, sılacı yapmasa bunları taze olarak yediriyorsun. Her gün günlük mesela gidiyorsun, bir araba biçiyorsun, geliyorsun. Dolduruyorsun bundan bak mesela daraklarına. Yiyorlar. Zaten çok güzel seviyor hayvan. Bunun hayvanın hoşuna gidiyor. Yeşil olduğu için. Bayılıyor yemek için.
Evet, bayılıyor dedin de şimdi az önce inekleri dışarı saldık.
Evet.
Hani hava da bugün güzel.
Tabii.
Bahar zannettiler herhalde, böyle oynaşmaya başladılar, oynamaya başladılar.
Ve nasıl hopluyorlar? Nasıl?
İçeri girmek istemiyor hayvanlar.
Ha, girme istemez zaten.
Ee, burada herhalde hani havalar biraz da ısındıktan sonra böyle büyük bir keyifle gelip bunları izleme şansımız da olur.
Olur inşallah. Buyurun. Yani.
Çok teşekkür ediyoruz Recep abicim, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, şimdi aslında hani e, Recep abinin de ifade ettiği gibi köyün neredeyse yüzde altmışı yetmişi hayvancılıktan bir şekilde gelir elde etmeye çalışıyor. Tabii bunların bir kısmı büyükbaşla, diğer bir kısmı ise küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyor. Gerek süt için gerekse besi için burada hayvancılık oldukça üst düzeyde yapılıyor diyebiliriz. Şimdi buradan yine kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, şu anda bulunduğumuz yer Ürünlü Köyü Mezarlığı. Burada olmamızın nedeni ise biraz Ürünlü Köyü'nün tarihine inmek. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Tanıyalım sizi lütfen.
Bekir Şahin, Ürünlü Camii İmam Hatibi. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz sizlerden de. Şimdi e, senden rica ettik. Dedik ki hocam burada e, mezar taşlarının üzerinde yazılar var. Bu yazıları bize bir okur musun diye, sağ ol kırmadın geldin. Şimdi burada ne yazıyor? Hemen önünde bulunduğumuz mezar kime aitmiş?
Evet, okuyayım. Merhum Osman Alioğlu Ahmet bin iki yüz yirmi üç tarihinde vefat etmiş. E, tarihi bir mezar olarak burada bulunuyor.
bin iki yüz yirmi üç.
yirmi üç.
Şimdi hemen yan taraftaki mezarda e, kaçtı? O da merhume Aliye Karamanoğlu.